Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün size Minecraft'ta gelmeyecek olan, yüzde doksan dokuz nokta dokuz gelmeyecek olan onlarca yeni kılıç ile karşınızdayım efendim. Öncelikle modumuz oyuna böyle altmışa yakın modun yapımcısı diyor efendim. altmışa yakın diyor. Doğru mu bakalım? dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş, elli. Yuvarladık direkt elli. elli bir diyelim hadi. Yemezler. altmış değil bu. <laughs> elli. Şimdi kendimize bir denek lazım. Bu modu bir canlı üzerinde test etmek istiyorum. Deneyeceğim canlı da fedakar Iron Golem. Öncelikle kılıçların yapımlarını göstermiyorum çünkü Just Enough Items modu ile zaten hepsini görebilirsiniz efendim. Şöyle şuradan kılıçlarımıza bir başlayalım. Bir kılıcımız Wither Sword. Bu Wither efekti verdiğini söylüyor. Vuralım, Wither efekti veriyor musun? Evet. Evet, saniye başı hasar yiyor. Saniye başı hasar yiyor gördüğünüz gibi. Wither efekti veriyor. Mükemmel. Diğerimiz Sword of Undying. Şimdi diyor ki vurduğun zaman senin canını yükseltir. Sağ tıklarsan Regeneration verir. Şimdi sağ tıklarsan ooo harbi diyor. Aşırı iyi. Bunun yapımı çok zor bu arada. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Şimdi mesela ben bir canım hasarımı yiyeyim. Şöyle atlıyorum aşağı. Hop, hasarımı yedim. Şimdi bakın deneyelim. Vurduğumuz ooo canımı fulledi. Mükemmel değil mi? Durability de gitmiyor ha. Baksanıza şuna. Durability de gitmiyor. Aşırı iyi bir kılıç bu. Aşırı iyi. Diğerimiz kaktüs kılıç. Kaktüs. Peki şuraya şöyle bunu koyalım. Deneyelim. Bunun en güzel deneme <laughs> yöntemi bu şekildedir. Şimdi vurduğun zaman sana hasar verir diyor. Hadi harbiden öyle ha. Abi çok saçma değil mi? Hani çöldeyseniz tamam, zor durumlarda çok güzel ama yoksa kullanmayın bunu, atın gitsin. Wooden Sword. Şimdi bu diyor ki wooden değil, wooden sand sword. Diyor ki sen bununla vurursan körlük yer. Deneyelim efendim. Vurdum. Evet. Körlük efektini yedi. Mükemmel. Endstone Sword, bunun herhangi bir ekstra özelliği yok. Bunun tek olayı sadece end taşından yapılabilmesi. Normal düz bir kılıç gibi efendim. Şimdi Redstone Sword olayı şu. Diyor ki sağ tıklarsan speed efekti alırsın. Evet. <laughs> Yere sağ tıklamam gerekiyormuş. <laughs> Yere sağ tıklamam gerekiyormuş. Tamam. Abi çok iyi ya. Sağ tıkladığım zaman yere bekleme süresi var tabi. Speed efekti veriyor. Bir de vurursam açlık ve madenci yorgunluğu verir diyor. Tabi bunu bir oyuncu üzerinde denemek en mantıklısı. Ama direkt efektlerden de görebilirsiniz. Abi çok iyi. Diğeri Elder Guardian. Abi elinde tutarsan işte water breathing falan filan verir diyor. Girelim suya. Evet, hızımı az çok fark ettiyseniz aşırı hızlıyım şu anda suda. Bakar mısınız şuna? Çok iyi. Sonsuz nefes alma da var. Sağ tıklarsan madenci yorgunluğu efektini kaldırır diyor. Bu da çok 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 güzel bir detay. Bir de üstüne vurduğun zaman madenci yorgunluğu verir. Olay budur. Olay bu kadar basit. Wither Sword. Şimdi diyor ki sağ tıklarsan Wither öfkesiyle blokları patlatırsın. Nasıl oluyor o iş? Uzakta <laughs> deneyelim. Uzakta deneyelim. Oo, oo bir dakika, beklemiyordum bunu. Bunu beklemiyordum. Şu an üstünde Wither öfkesi var. Wither öfkesi ne işe yarıyor cidden bilmiyorum. Şimdi şöyle shift sağ klik yapıyorum. Etrafındaki blokları kırıyor. Dikkatinizi çektiyse. Aşırı güzel. Vurursam da Wither efekti veriyor. Olay bu kadar basit. Ve bunun yapımı bayağı bir zor.
Wither kanı gerekiyor. Bunun için Wither Bone gerekiyor falan. Ama değer. Yani oyundaki hasarına bakarsanız aşırı hızlı bir kılıç. Aşırı hızlı bir kılıç. Yani bir de şöyle girin şu kısma. Şöyle shift sağ klik kırdı. Olay budur. Şimdi şurada bir köylü spawn edeceğim. Kılıcımız diyor ki vurduğun zaman yakarsın diyor. Doğru muymuş efendim? Mükemmel. Harbi diyorum mükemmel. Bunun yapımı bayağı basit. Iron Glass Sword yapıyorsunuz. Bayağı güzel. Bayağı güzel bir kılıç. Şimdi Gold Iron Alloy'un özelliği yok. Emerald. Bu acele efekti verir diyor. Elinde tuttu. Oha, acele efekti verdi. Bunu şöyle yapsak. Bu elimi alırsam işe yarar mı? Yok, yaramıyor. Bu elimi alınca yaramıyor. Bunu böyle alacaksınız. E tamam da ben böyle alsam bunun anlamı ne ki? Ben zaten bunu blok kırmak için kullanmıyorum ki. Hızını arttırırsın kılıcın yani. Vurma hızını arttırırsın, bu kadar. Kılıcın hasarlarını göstermek istemiyorum çünkü zaten hani biliyorsunuz yani hasarları gerek yok. Iron Slime şimdi bak diyor ki sağ tıklarsan jump boost alırsın. Vurduğun zaman karşıdakini mal edersin. Bak bu kadar da net bir kılıç. Şimdi jump boost'umuzu bir deneyelim. Oo, bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi. Ama havadayken biterse karambole gittik. Ve efekti de burada görebiliyorsunuz şu anda. Bakın şöyle göstereyim size. Bambu kılıcın bir özelliği yok. Geçelim. Stone Coal gene körlük efekti veriyor. Çok da güzel hani değil yani. Bizim standartlarımıza uygun değil hocam. Şimdi gelelim güzel kılıçlara. Furnace Sword. Bunun olayı çok farklı. Şimdi buradan ısıtabileceğim bir maden alıyorum. Bakın bunu elime alıyorum. Şunu öbür elime alıyorum ve sağ tıklıyorum. Tam tersi miydi ya? Kömür gerekiyormuş. <laughs> Kömür gerekiyormuş, bir dakika. Sağ tıklarsam bir kömür, abi bu çok iyi. Bu haş, aşırı iyi. Düşünsene acil bir durumdasın, direkt bunu basarsın yani. Bence bu aşırı kullanışlı bir kılıç. Ben bunu çok sevdim. Ben bunu çok sevdim. Şimdi Molten Iron Sword. Hani zamanında bin derece kılıçlar falan vardı ya. Aha bu da o. Bunu vurduğun zaman düşmanı yakıyorsun. Elinde tutarsan derecesi artıyor. Aa bir dakika. Elinde durunca derecesi artıyorsa ne kadar uzun tutarsan o kadar uzun rakibi yakıyor. Bu çok güzel bir detay. Bu bayağı iyiymiş. Frozen Sword düşmana yavaşlık efekti verir. Çok da bir olayı yok. Yani yavaşlıyor. Yani bunu da <laughs> nasıl açıklayayım bilmiyorum ama yavaşlıyor işte, bu kadar. Başka bir şey yok. Şimdi bak diyor ki shift sağ klik yaparsan etrafını aydınlatırsın. Hemen şöyle deneyelim. Shift A, oha. Çok iyi ya. Sen bir meşalesin. <laughs> Ben meşaleyim. Bence çok iyi bir şey bu. Şimdi buraya bir köylü koyacağım. Vurduğum zaman glowing efekti verir. Aynen. Aynen. Çok iyi değil mi ya? Özellikle şu ışık verme olayı bayağı iyi ama F P S'inizi düşürür. F P S'inizi düşürür. Şimdi bak. Diyor ki vurduğun zaman levitation efekti verir. Vurdum. <laughs> Şey vardı. Bir tane dayı vardı. Şemsiye tutunca uç, şemsiye tutup uçmuştu böyle, o aklıma geldi yemin ediyorum. <laughs> Çok iyi. Çok iyi. Bir de elinde ve shift'e basarsan yavaşlık efekti alırsın. Oo baya, bu hız nereden geldi? Bundan geliyor da. Hop, yavaşlık alması çok güzel. Yavaş düşmeyi vermesi. Çok güzel, çok güzel. Dimensional Breacher. Bunu videonun sonuna saklayacağım. Şimdi bak Ender Catalyst Sword. Diyor ki shift sağ klik yaparsan oraya ışınlanırsın. Pardon, yanlış açıklamayı okumuşum. Şimdi ben e, shift right click yaparsan orayı işaretlersin. Bak burayı işaretledik. Buna geliyorum, vuruyorum. Pardon, shift sol vuruyorum. Gelsene buraya, kaçma. Şöyle yapıyorum. Bakın oraya ışınlıyor. Aşırı güzel. Yani düşünsenize bir köylü farmı yapacaksınız. Ya da benzeri bir şey. Ya da bir şey evinize getireceksiniz. Şurayı ayarlayın. Bak şurayı. Shift sağ klik yaptım. Buna geldim. Shift sol vurdum. Hop bunun için.
<laughs> Öldü adam. Adam öldü. Lapis Lazuli Sword. Bak bu çok çok güzel bir kılıç. Bunun olayı şu. Vurdukça X P veriyor. Bak bunun olayı bu. Tamamen X P için. Çok mükemmel bir kılıç ya. Diamond Soul Wither efekti verir. yüzde on şanslı işte körlük verir. Geç. Bunları geç. Bunlar bize klasik. Körlük verir. Geç. Gardiyanlar yirmi vurur. Geç. Diğerinin özelliği yok. Yani bize güzel şeyler lazım. Özelliği olan kılıçlar lazım. Pleasure Dagger. Şimdi bakın. Bugged Sword. Bu bir bug'lı bir kılıç. Olayı şu. Oyundaki en güçlü kılıç bu. Ama şöyle bir olayı var. yüzde yirmi ihtimalle kılıcınız Diamond Sword'a geri dönüşüyor. Evet. Bunun riskini alacaksanız yapın. Ha bu arada Bugged Sword'un yapımını da göstereyim. Bu şekilde. Hani bunu yapmak <laughs> çok saçma. Ama güzel kılıç. Deli gibi vuruyor ama güzel kılıç. Şimdi Shulker. Ben right click Shulker Sword'un içini açabilirsiniz. Bu taşınabilir bir kılıç. Bu çok güzel bir özellik. Bir de vurduğu zaman şu uçan dayıyı aklımıza gene getiriyoruz. <laughs> Abi ya yemin ediyorum şunları görüp eğleniyorum ya. Aşırı eğleniyorum. Ama bu bayağı uzun şey yapıyor. Uzun uçuyor. Aa öldü. Şimdi Turtle Side diyor ki When Shift, Resistance and Slowness. Dayanıklı olursun ama tokadı da yersin diyor. Hani bu kılıcın olayı bu. Bak yavaşsın ama resistance veriyor. Artık karar senin. Enderman kılıcı. Ah olay bu. Ender Pearl atıyor. O suyun içine mi girdi? Evet suyun içine girmiş. Yani ışınlanmak için birebir. Bir de bunu sağa basılı tutuyorsun galiba. Bir dakika onu da bir deneyelim. Sağ tuşa basılı tutuyorum. Uzaklığı mı ayarlıyor? Oo evet. Çok iyi. Çok güzel bir kılıç. Şimdi End Crystal Sword. Bunun olayı şu. Eğer üzerinde end, e, eğer üzerinde cümleyi kuramadım. Ejder kafası varsa sağ tıklarsan sana regeneration veririm diyor. Bir de yüzde yirmi ihtimalle tahtalı köyü boylarsın diyor. Şöyle göstereyim. Hop bir, iki, üç, bir şey olmadı. dört, beş, altı, yedi. Gene bir şey olmadı. sekiz, dokuz, on. Abi diyorsun ki yüzde yirmi ihtimal diyorsun. Ben burada video çekiyorum, hiçbir alta yaramıyorsun. Abi patlayacak mısın artık? Patlıyormuş. Patlıyormuş. Hani az daha küfür etsem biz hepimizi görecekmişiz yani. Neyse. Şimdi bak bu çok değişik bir kılıç. Diyor ki eğer sen suda değilsen bunun durability'si düşer. <laughs> Bak olay bu kadar basit. Sudaysan durability'in düşmez. Hasar verirsen tabii düşer. Ama bu kadar. Normalde su üstündeysen elindeki silahın durability'si gitgide düşmeye başlıyor. Şöyle anlayabilirsiniz bakın. Şu an sağda tık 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 azalıp duruyor. Bayağı değişik bir kılıç ya. Bunu niye yaparsın abi? Hasarı da ya sekiz damage aslında idare eder bir damage'i var. Ama tercih etmem. Şimdi bak Honeycomb yavaşlık verir. Geç. Bize daha karizmatik kılıçlar lazım. Heh bu. Vurduğun zaman Absorb Vex and Repair Your Sword. Kılıcını tamir eder. Gel bakayım. Biraz daha. Niye kaçıyorum be? Hop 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 hop. Kılıcı tamir etmiyor. Şimdi Vex olayını bilmiyorum. Şimdi dürüst konuşacağım. Hani Vex'le... Hadi canım. Hadi canım. Abi. Spectate moda geçtik. Aşırı iyi. Kaçma lan. Ha bizden kaçıyorlar bir de. Tamam. Şimdi durability'si bunun on. Biraz vurdum. yedi, dört, bir. E bu kılıç kırıldı. Neyse.
Dediğini yaptı ama hiç olmazsa. Spectate moda geçtik oğlum. Daha ne istersin? Bu da az önceki şeyle aynı. Suda olmazsan hasarı şey durability'si düşer. Bu da aynı mantık. Crying Obsidian'da bir özellik yok. Basalt Broadsword'da da yok. Bu ikisi de aynı mantık. Bu üçü aynı mantık ama şey şu ikisi aynı mantık ama ben birini seçeceğim. Bugged Netherite Sword da aynı ama bu yüzde on ihtimalle şeye dönüşüyor. Nasıl derler? Elmas kılıca. Pardon, Netherite kılıca dönüşüyor. yüzde on ihtimal. Hani derseniz ben yani riskimi alıyorum ki yapımı da şu şekilde. O zaman bunu kullanın. Ama ben hani riske atmak istemem. Şimdi dürüst konuşacağım. Böyle bir kılıç yapmışım. Hani ben bunu pek kullanmam. Düşünsene birden elindeki bu emekle harcadığın kılıç yok oluyor falan. Koyar adama. İşte Ender Claymore. Aynı mantık. Aynı mantık. Shift right click ile konum belirlersin. Vurup zıpladığın zaman da oraya ışınlar. Bir de ekstra bir özellik. End'deysen kaslanırsın. Evet. End'deysen güçlenirsin hocam. Bu kadar. Netherite Slash aynı. Acele efekti veriyor. Geç. Antik şey bak, bu bayağı güzel. Şimdi vurduğun kişi şey alır. Madenci yorgunluğu alır. Bak olay bu. Gene aynı mantık. Sağ tıkla madenci yorgunluğunu giderirsin. Bir de sudaysan işte dolphin falan filan. Ya abi bize klasiklerden bahset. Biz öğrendik bunları. Ravager Sword. Vurduğun zaman uçarsın. Nasıl yani? Hop. Oo, bayağı iyi. Bu bayağı iyi bir kılıç. Bak hop. <laughs> Bu çok iyiymiş. Ben sevdim bunu bayağı. Ama durability çok kötü. On ne oğlum? Oğlum durability'si berbat. Yok abi yok, bu da kullanılmaz. Mağara örümceği vurduğun kişi işte şey olur. Yavaşlık efekti alır. Yani yani. Zehir efekti alır. Yavaşlık değil. Ya da tuzağa düşer. Bu iki özellikten birini bize sunuyor. Taming Sword şimdi bu değişik. Ben bunu merak etmiyor değilim. Vurduğun zaman düşmana binersin. Hop. <laughs> Bu ne? Oğlum aşırı saçma ya. Yemin ediyorum aşırı saçma ya. <laughs> Bir dakika. Bir şey denemek istiyorum. Ben buradan bir creeper alsam. Buraya spawn etsem. Şöyle ettim. Vurdum. <laughs> Hadi canım. Patlayacak lan. Tamam. Creeper sizi hani üstüne biniyorsunuz ama o da sizi biniyor ileride. Onun için risk atmayın. Yapımı bunun basit diye hatırlıyorum. Aynen. Yapım basit. Yani bunu kesinlikle kullanın ya. Abi her şeyi bilmek istemez misiniz? <laughs> Çok yanlış bir cümle oldu farkındayım ama. Her şeyi bilmek istemez misiniz? Bence güzel bir kılıç. Kesin kullanın bunu. Şimdi bak, End Crystal Sword'u ben sana gösterdim. Buna hani gerek yok. Neden geldi envanterim? Az daha ölüyordum. Neden envanterime geldi bilmiyorum. Bu da düşmanı yakıyor. Şimdi olay şu. Shift sağ klik yaparsan evrenler arası teleportlanırsın. Bakın seç al birini. Ya abi teleportlayacağım noktaya tüküreyim. Bu ne ya? Heh, buraya geldim. Bakın on iki hasarı var. sekizde şey var. bir nokta sekizde hızı var. Bence aşırı güzel bir şey. Hani end portalı bulmadan bunu yapmanın güzel bir yolu ama yapım bayağı zor. <laughs> Evet. Bayağı bir zor. Şöyle bakabiliriz. Aslında end şey gerekiyormuş bak. Purple Black gerekiyor. Dragon's Breath gerekiyor. Dragon Scale evet. Ejderi öldürmeniz lazımmış. Pardon pardon. Yani aşırı iyi bir kılıç ya. Bu kılıç bambaşka bir şey. Ortaya inecekse bir vurayım bakayım nasıl hasar veriyormuş. Nether Overworld falan arasında geçiş yapabiliyoruz. Vallahi aşağı iniyor. Vallahi aşağı iniyor. Vuralım. Yani çok da mükemmel değil. Ama aslında iyi bir kılıç yani hasarı on iki. Az bir şey değil yani. Şöyle kafasına kafasına vur. Sonra Overworld'e ışınlan. Tabii teleportlandığınız nokta biraz farklı olabiliyor galiba. Ama güzel ya, ben çok sevdim bu kılıcı. Nether'a da gidiyorsun. Hop. Ne oluyor lan? Oğlum kullanmayın. Bu kılıcı kullanmayın. Işınladığın yere tüküreyim yani.
Neyse, o zaman ben videoyu bitiriyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Modun indirme linki açıklama kısmında mevcut. O zaman hoşçakalın. Bay bay. Evet, video bitti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. O zaman video bittiğine göre şöyle katıl üyelerimize bir teşekkür ederim. Kayra G G, Mustafa Erdoğan ve Rami Soğuz. Bununla beraber Cıgıdıp Acemi L P'si olmuşlar. Çok teşekkür ederim. Wonder, Civciv Adam, Drahon X X iki ve Doruk Rüzgar deneyimli L P olmuş efendim. Kaan Altıntaş'la Kerem Keklik, Orta Direk L P ve liderimiz Suatcan Öztürk profesyonel L P olmuş. Hepsine maddi destekleri için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.